Mini vloguma hoş geldiniz. Güne tabii ki de her zamanki gibi kakaomla başladım. Ben kahve yerine sıcak çikolatayı tercih ediyorum. Bu çikolata da gördüğünüz gibi şu an gösteriyorum. yüzde yüz kakaodan oluşuyor. Yani içinde hiçbir şekilde katkı maddesi yok. Bana daha iyi geliyor. Kahve içince tansiyonum çıkıyor. Kendimi pek iyi hissetmiyorum. İçtikten bir iki saat sonra çok kötü oluyorum. O yüzden ka-, e, sıcak çikolatayı yani kakao tercih ediyorum. Burada size en çok sevdiğim protein atıştırmalığını gösteriyorum. Züber'in High Protein Barı. Gerçekten çok çok lezzetli. Tavsiye ederim. Kahvaltıya çocuklar, e, sucuklu yumurta isteyince ben de bol soğanlı sucuklu yumurta yaptım. Tavsiye ederim, mutlaka deneyin. Tabağıma da mozzarella peyniri, salatalık, küçük bir parça simit ve, e, yumurtadan koydum. Öğle yemeği olarak da bu aralar benim favorim olan porridge yaptım. Yani yulaf lapası. Sütün içine suyla karıştırıp o şekilde yulafı koydum. Kaynattım ve kaynadıktan sonra da, e, meyvemi de koydum. Muz ve yaban mersini. Porridge'imin üzerine de Hindistan cevizi koydum. Gerçekten çok doyurucu ve çok lezzetli bir, e, öğle yemeği oldu. Öğle yemeğinden sonra da alışverişe gittim ve bayağı dolu dolu alışveriş yaptım. E, size hatta favorilerimi de göstereceğim. Toz bademi ben pankeklerimde kullanırım, çok severim. Bu ketçap da şeker ilavesiz. Şeker yerine elma suyu var içinde. Çocuklara, e, gönül rahatlığıyla verebiliyorum bu ketçapı. Bu mısır da cam şişe içerisinde. Şeker ilavesi yok ve konserveden, e, çok daha sağlıklı oluyor cam şişe. Bunu mutlaka tavsiye ediyorum size de. Pesto rosso, bunun içinde de hiçbir şekilde şeker katkısı vesaire yok. Çok lezzetli, e, makarnalar da çok güzel oluyor. Bu bulaşık makinesi ilaçlarını ilk defa alıyorum. Plastiksizmiş ve, e, doğalmış. Ben de doğal bir şey arıyordum. Siz kullandınız mı, biliyor musunuz bu markayı? Umarım iyidir. Ben de, e, deneyeceğim. Bakalım nasıl. Hastalık döneminde olmazsa olmazımız soğuk algınlığı banyosu. Ve çocuklar için katkısız en iyi krem. Bunları da gördüm. Balea'nın yeni, e, el bakımı serisi çıkmış. Hepsini aldım. <laughs> Deneyeceğim bakalım. Kokusu çok çok güzel. E, denedikten sonra size de isterseniz, e, tabii ki de söylerim. Hoşuma gidip gitmediğini. Çok pahalı değillerdi. Bakalım nasıl olacak. Eve geldikten sonra küçük bir parça portakallı kek yedim ve akşam yemeğini yaptım. E, balıklı patates graten yaptım. Ve bu porsiyon da benim de. Ve günümü yirmi dakika hula hoop'la ve Ebru Şallı'nın pilates videosuyla bitirdim. Umarım bu mini vlog hoşunuza gitmiştir. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.